Merhaba hanımlar, Sevginin Emeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu haroşalı çizgili modelimin nasıl yapıldığını göstereceğim. Modelimiz gördüğünüz gibi şişle yapılan güzel, basit bir model. Kolaylıkla ve rahatlıkla yapabileceğiniz bir model. Modelimizi e, genellikle erkek bebeklerinde hırkalarda kullanabilirsiniz, yeleklerinde kullanabilirsiniz, atkılarda kullanabilirsiniz. Siz nasıl kullanmak isterseniz. Modelimizin şimdi e, yapılışını göstereceğim. Modelimizin e, başta şunu söyleyeyim. beş ve katlarından oluşmaktadır ilmekleri. E, artı dört ilmekle oluşmaktadır. beş ve katları artı dört ilmekle. E, ve her bir modelimizin kuruluşu dört sıradan oluşmaktadır. Şimdi sizinle birlikte bunu yapalım. Modelimize ben önceden ilmeklerimi şişime geçirmiştim. Dediğim gibi beş ve katları artı dört ilmekle oluşan bir örnek. Modelimizi şimdi ben ilk sıradan kurmaya başlıyorum. İlmeklerimizi geçirdikten sonra. Burada dört tane ilmeğimizi düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir tane ilmeğimizi ipimiz arka tarafta, bir tane ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğimi ipim arkada örmeden alıyorum. bir, iki, üç, dört ilmeğimi düz örüyorum. Bir ilmeğimi ipim arkada örmeden alıyorum. Kenardaki bir, iki, üç, dört ilmeğimi de örerek ilk sıramı tamamlıyorum. Modelimizin ikinci ve arka yüzündeyiz. Burada da aynı şekilde dört tane ilmeğimizi ters örüyoruz. bir, iki, üç, kenardaki baş ilmekle beraber sayarak tabi. Bir önceki sırada örmeden ipimiz arkadayken örmeden aldığımız ilmeğimizi bu sefer ipimiz bizden tarafta duracak şekilde yine örmeden alıyoruz. Ters örgü yapıyoruz. dört tane ilmeğimizi iki, üç, dört. İpimiz bizden tarafta kalacak şekilde aynı şekilde örmeden ilmeğimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmeği ördü, ters örüyoruz. beşinci ilmeğimizi ipimiz bizden tarafta kalacak şekilde örmeden alıyoruz. Tekrar kenardaki bir, iki, üç ve dört tane ilmeğimizi ters örerek örgümüzde üçüncü sıraya ve ön yüzüne geçiyoruz. Modelimizi burada ters örgü yapıyoruz. Üçüncü sırada ters örgü yapıyoruz ön yüzünde. bir, iki, üç, baştaki o ilmeğimizle beraber dört ilmek tabi. Bir önceki sıralarda örmeden aldığımız ilmeğimizi burada bir tane düz örüyoruz. Diğer dört ilmeğimizi ters örüyoruz. Üçüncü ön yüzünde, üçüncü sıramızda ters örüyoruz. Bir tane ilmeğimizi düz örerek, o örmeden aldığımız ilmeklerimizi düz örerek devam ediyoruz. dört ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir tane ilmeğimizi, beşinci ilmeğimizi düz örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet. Tekrar dördüncü sıramızda örneğimizi arka yüzünde hiçbir işlem yapmadan burada bütün ilmeklerimizi sadece ters örerek devam ediyoruz. Dediğim gibi hiçbir işlem yapmadan sadece ters örüyoruz. Evet. Son ilmeklerimi de ters olarak örmeye devam ediyorum. Ve bu sıramı tamamlıyorum. Tekrar ön yüzüne geçiyoruz örneğimiz için. Yine ilk sırada kullandığımız, başlangıçta yaptığımız örneği aynı şekilde devam ediyoruz. dört tane ilmeğimizi düz örüyoruz. üç, dört. Bir tane de ortadaki beşinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmeğimizi örüyoruz. Bir ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmeğimizi düz örüyoruz. beşinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. bir, iki, üç, dört.
Arka yüzünde yine aynı şekilde dört tane ilmeğimizi ters örüyoruz. beşinci ilmeğimiz ipten bizde tarafta kalacak şekilde yine örmeden alıyoruz. Bir önceki sırada yaptığımız gibi aynı. Örmeden alıyoruz. Diğer ilmeklerimizi ters örüyoruz. Aradaki dört ilmeğimizi ters örüp beşinci ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde ön yüzüne geldik modelimizde. Tekrar burada tekrar aynı şekilde bakın, arkadan ters örgü yapmıştık. Ön yüzünde şu haroşaların, bir çizgi haroşaların kurulması için burada ters örgü yapıyoruz. Örmeden ilk iki sırada örmeden aldığımız ilmeğimizi hem önde hem arkada örmeden aldığımız ilmeğimizi burada düz örüyoruz. Diğer dört tane ilmeklerimizi ters örüyoruz. Bir önceki sıralarda örmeden aldığımız ilmeğimizi düz örüyoruz. bir, iki, üç, dört ilmeğimizi ters örüyoruz. beşinci ilmeğimizi düz örüyoruz. bir, iki, üç, kenardaki dört ilmeğimizi de örerek sıramızı tamamlıyoruz. Ve yine arka sırada aynı şekilde hiçbir işlem yapmadan bütün ilmeklerimizi ters örerek tekrar ön yüzümüze geliyoruz. Dediğim gibi dört sıradan oluşmaktadır her modelin kuruluşu. Bu şekilde. Daha farklı ve daha güzel modeller için YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz. Evet, burada bütün örneklerimizi ters örerek devam ettik ilmeklerimizi. Evet, gördüğünüz gibi bakın modelimiz ortaya çıkıyor. Bu şekilde yapmaya devam ediyorsunuz ve modelimiz bu şekilde ortaya çıkıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı da unutmayınız lütfen.